Herkes olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün yeni bir araba alıyoruz ve bugünkü bu arabamızı arkadaşlar aldığımız gibi topluyoruz, doğru mu kardeşim?
Evet.
Bugünkü alacağımız aracın markası ne kardeşim?
Saab.
Saab arkadaşlar aracımızın markası Saab dokuz bin C D A modeli, yani turbolu iki bin motor bir araç, doğru mu kardeşim?
Dolu, en dolusu.
En dolusu. Arkadaşlar bu aracı biz aldık. Aracın e, elektrik tesisatında eksikleri var, kesikleri varmış. E, aküsü yok. E, sağ önden kazalı, ön farları, tamponu her tarafı patlak, kırık. Arkadaşlar bugünkü arabamızı ilk başta alacağız.
Evet.
Ondan sonra ustamıza götürüp çalıştıracağız. Ondan sonra size arkadaşlar e, ustamıza götürüp çalıştıktan sonra arabamızın ön tarafını toplayacağız, kazalı bölümlerini. Ondan sonra aracımızda bir sürü şey yapacağız, doğru mu kardeşim?
Evet.
E, bugünkü videomuzda Allah bize kolaylık versin diyoruz. Allah size de kolaylık versin diyoruz arkadaşlar. Şu videomuzu izlerken belki oturuyorsunuz, belki bir zorluk içindesiniz, belki bir şey içiyorsunuz. Bir şey içiyorsanız afiyet olsun diyoruz. Bir şey yapmıyorsanız da Allah kolaylık versin diyoruz. E, o zaman sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Videomuza geçelim mi?
Video geçiyoruz.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce aracımızın modeli Saab dokuz bin. Saab dokuz bin önce kaç like bakıyor kardeşim?
dokuz bin like.
dokuz bin like. Videomuza tam tamına dokuz bin like. Onun yanında ne bekliyor kardeşim?
Abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyorsun arkadaşım, ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim. Evet Süleyman kardeşim, şu anda nereye gidiyoruz kardeşim?
Araba almaya gidiyoruz.
Araba almaya gidiyoruz. Arkadaşlar alacağımız aracın markası Saab, zaten söylemiştik. Arabamız arkadaşlar nasıl alıyoruz kardeşim arabamızı? Nasıl bir durumda şu anda?
Kazalı durumda.
Kazalı, hasarlı durumda. Ve yaklaşık on sene otoparkta yatmış.
Evet.
Ee, biz bunu ihaleden almıyoruz. Mal sahibinden arkadaşlar. E, çünkü mal sahibinden almamın sebebi mal sahibi kendisi bu arabayı çıkartmış. Zaten fotoğrafını şu anda görüyorsunuz. Arabamız sağdan kazalı ama bu arabayı almamızın sebebi ne kardeşim? Bu arabanın özellikleri ne kardeşim?
Turbolu, sunrooflu, hidrolik direksiyon, klima.
dört cam otomatik, deri koltuk, klima, en artı full artı full artı full.
Evet.
Elektrik koltuğuna kadar var arkadaşlar aracımızda. E, bu aracımızı arkadaşlar Allah'ın izniyle alacağız ve bu araba hiç para harcamadan, doğru mu kardeşim? beş kuruş para harcamadan bu arabayı toplayacağız Allah'ın izniyle. E, çünkü aracımızı arkadaşlar kendi imkanlarımızla yapacağız. E, Süleyman kardeşim peki daha fazla tutmaya gerek yok kardeşim. Hemen ne yapalım kardeşim? Arabamızın yanına gidelim.
Video, evet.
Hemen arabamızı çekicip yükleyip gidelim, doğru mu kardeşim? Hadi. Evet, gördüğünüz gibi şu anda doksan dört model Saab aracımızı çekicimizi ekliyoruz. Hatası aracımızı yakında toplayacağız. Anahtar yok değil mi abi? Efendim?
Başında bak lan.
Garajda bakacağız. Şu anda Saab aracımız gidiyor. Hatası yolcu. Allah'ın izniyle gidiyor bakalım. Turbo aracımız dokuz bin C D'ye gidiyor bakalım Allah'ın izniyle. Çekicimize yüklendi.
Bak direkt gazdan. Ama şuradan yağ kaçağı var. Neyse sen şu bak. Motor on numara. Tamam. Şu anda ben direkt gazla çalıştırdım. Sen bunları içeri alırsın. Bak benzinde
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı şu anda getirdik. Ustamıza bırakmıştık çalıştırsın diye. Ve aracımızı çalıştırdık. Şu anda aracımız gördüğünüz arkadaşlar burada. Bugün arkadaşlar bu aracımızın e, farlarını bulamadık. Ondan dolayı farlarını kendimiz sökeceğiz. Tamir edeceğiz Allah'ın izniyle. E, <clears throat> şimdi ilk başta kaputunu açacağız. Ondan sonra şu çamurunu kendimizce düzeltmeye çalışacağız Allah'ın izniyle yapabilirsek. Onun dışında arkadaşlar farlarını sökeceğiz. Farlarını tamir edeceğiz. Panjur, manjur takacağız bu aracımıza. Tampon takacağız. Düzgün bir araç haline getireceğiz. Aldık. Toplamadan olmaz diyoruz. Toplayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar Allah'ın izniyle o zaman ilk başta kaputumuzu açalım. Sonra da farlarımızı sökmeye başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an farımız burada. Kırılmış bir far. Süleyman kardeşim şu anda ne yapıyor kardeşim?
Çamurluğu söküyoruz.
Çamurlu söküyor. Ee, ben de bu arkadaşlar farları sökeceğim. Şu anda tamir etmeyeceğim ama yarın sabah da inşallah tamir edeceğim. Tamam, onu göreceksin inşallah Allah'ın izniyle. Şu anda farlarımızı falan sökeceğiz. Tamponu takacağım mı kardeşim arabamıza? Tam.
Takarız. Ne yapsak?
Takacağız değil mi kardeşim? Yürü kardeşim. Arkadaşlar şu anda hasarlı bölgemiz burası. Süleyman kardeşim şu anda ne yapıyor kardeşim?
Çamurluğu söküyoruz.
Çamurlu az bir şey sökeceğiz değil mi? Fazla. Hani komple söküp çıkartmayacağız. Ben arkadaşlar farları sökeceğim. Fazla zarar vermeden. Neden zarar vermeden? Zaten farların kulakları falan kırılmış. Neden zarar vermeden sökmeye çalışıyorum? Çünkü bu farları ben tamir edeceğim arkadaşlar. Farların sıfırı yenisi altı yedi milyar civarında. Biz de bulamayız. Zaten şu far tamir olsa da bir cam takacak değil mi kardeşim bu?
Evet abi.
Ona bir cam takacağım götürüp. Bunu da tamir edeceğim Allah'ın izniyle. Sonra bu panjur var ortada. O bölüme takacağım. Ee, ondan sonra gördüğünüz gibi şu orta şey takacağım arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Şu gördüğünüz gibi orta e, tampon takacağım Allah'ın izniyle. Gördüğünüz arkadaşlar. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi aracımızın vidalarını söküyorsunuz kardeşim. Gördüğünüz panelimiz şu anda sökülüyor. Sök kardeşim orada. Şu farı da çıkarttık olduğu yerden. Çamurluğunu da sökeceğiz. Kaputumuzu da sökeceğiz Allah'ın izniyle. Düzelteceğiz bakalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz şu anda aracımızın kirli bölgesi burası. Ee, burayı şu şekilde parçalarını söktük. Farımızı da söktük. Ön tarafımızı, panelimizi yerine getirdik şu an aracımızın. Tabi biraz geride, onları daha ileri alacağız. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Aracımız bu şekilde. Şurada hafiften bir eziklik var. Orayı düzelteceğiz Allah'ın izniyle. Arabamızı gördüğünüz gibi topluyoruz bakalım. Burayı böyle bir temizledik. Amacımız ne? Buraya rahat ulaşmak. Kazalı bölgeyi düzeltmek, düzeltemiz kadar düzelttik. Daha da düzelteceğiz Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar şu anda hava karardı iyice, doğru mu kardeşim? Karardı mı kardeşim şu an? Şu an ne yapıyorsun kardeşim? Ben çamur düzelttim. Heh, az da kardeşim. Macun azıcık şeker getir kardeşim, yeter. Tamam dostum. Az daha bir sağdan mı kardeşim şey yapsın? Sağ taraf, bu taraftan doğru yapsın şöyle bir. Tam fark etmez. Orayı, orayı fazla yapma kardeşim. Bak şu taraf var ya, şu taraf. Bu tarafa düzelt kardeşim. Orayı da macunla düzelt inşallah Allah'ın izniyle. Aynen dostum. Az daha, az daha kardeşim. Tertemiz oluyor kardeşim bu işimi.
Gerisi macuna kaldı abi.
Gerisi macun yapıyoruz değil mi Ahmet kardeşim?
Tamam sen hadi.
Gerisi macun oldu.
Oğlum levye bir çiçeği bak sonra düşersin bak. Tamam kardeşim tamam hadi. Yeter son abartma kardeşim. Bokunu çıkarma kardeş. Arkadaşlar gördüğünüz şu anda akşam oldu. Düzelttiğimiz kadar düzelttik. Macunlanacak noktaya getirdik daha doğrusu Allah'ın izniyle. Şimdi farlarımızı tamir edeceğiz. Sinyallerimizi ayarlayacağız. Sinyal var herhalde şimdi tahminimce. Bakacağım birine vardı. Tamponumuzu düzelteceğiz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz aracımızın önü bu şekilde. Ondan sonra şimdi sağa sola toplamak inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz farı tamir ediyoruz. İçini böyle ilk başta Japonla yapıştırdık, sonra silikonladık. Diğer farımız da burada zaten onun tamir ihtiyacı yok. Bunları cam falan kestirdik biliyorsunuz. Şimdi farımızın içine boyayacağız güzelce. Siyah kalan kurtulması için ondan sonra camı takacağız bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda farlarımız düzgün dursun, tamir edilip pek belli olmasın diye krom kapladık. Tabii krom biraz kötü olmuş şununki ama bununki iyi. Zaten bu far iyiydi. Diğeri de tabii kendine geldi. Şimdi ön tarafını güzelce silikonlayıp bantlayınca tertemiz bir far haline gelecek Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz arkadaşlar o farımız o şekilde. Araba üstünde pek zaten sırıtacağını düşünmüyorum. Krom kaplaması şöyle. Diğeri de bu şekilde arkadaşlar. Bunun içi de krom oldu böyle. Sanki metal gibi. O zaman arkadaşlar gelin Allah'ın izniyle az daha kurusun bunlar, üstüne camını yapıştıralım bakalım. Evet arkadaşlar bir yeni günden daha hepinize tekrardan merhaba. Bu aracımızın olduğu bilmiyorum kaçıncı gün ama e, sağ aracımız şu anda e, getirdik böyle ofisimizin oraya. Aracımız burada. Ön tarafını düzeltme işlemleri yaptık. Farlarını tamir ettik biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar bu aracın tamir ettiğimiz farlarını yerine takacağız. Onun sonrasında ise arkadaşlar e, aracımızı bir çalıştırma edeceğiz. Çalıştıracak. Zaten çalışıyoruz da çalışıp yürütme edeceğiz. Şimdi arkadaşlar o zaman gelin ön tarafını bir toplayalım bak, tamponunu mamponunu aracımız önünden kazalıydı. Sonra şurasını biraz zımparayıp macunlayalım Allah'ın izniyle. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar aracımız burada. Elimize düşeni yani yapalım yani arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda görüyorsunuz aracımız da burada arkadaşlar şöyle. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz aracımızın e, önünü zımparalamaya başladım. Bak şöyle biraz zımparaladım. Zımparalaya hemen devam ediyoruz. Sen arkadaşlar sen ne yapıyorsun arkadaşım?
Farlarını falan.
Aynen arkadaşlar bu arada yeni Doblo aldık. Hanemize hayırlı olsun Doblo'muz. Doblo'nun videosu yakına gelecek değil mi Anı kardeşim?
Tabii.
Yakında videosunu atacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraları neden zımparalıyorsun kardeşim? Niye zımparalıyorsun?
Boyayacağız.
Boy, boyamayacağız da şey mağan çekeceğiz sadece. Pas yerleri arındırıyoruz değil mi kardeşim arabamı? Baksana bu hep paslanmış, çürümüş. Mahvolmuş araba ya resmen.
Aracımızı mahvettik. Kaza. Ama biz arkadaşlar tabii ki pes etmek yok. Topluyoruz aracımızı, muhacireceğiz. Biz de yolumuza bakacağız inşallah. Evet arkadaşlar şunun aracımızın parçalarını çıkarttık elimizde olanları. Sonra kardeşim şu anda ne yapıyorsun kardeşim?
Para oturtuyorum.
Sağ far mı o?
Evet.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol far evet. Nasıl tutuyor kardeşimiz? Bu farı biliyorsunuz ki ben tamir ettim. Şunu da ben tamir ettim. Bu tam çok güzel olmadı ama. Çünkü farlar falan çok pahalı bu aracımızın. Aracımızın önünü topluyor arkadaşlar. Şunu gördüm şunu kardeşim buraya takıyor. Biz de buraya takacağız tabii ki. Şu anda gördüğümüz aracımızın farlarını ayarladık. Şu an ne yapıyoruz kardeşim arkadaşım? Bu ne kardeşim şu an taktığımız malzeme?
Panjur.
Panjur. Panjur bak bu farların üstüne geliyor kardeşim. Doğru mu?
Evet.
Bak nasıl oldu sıfıra sıfıra. Ayar oldu mu kardeşim sana?
Oldu.
Oldu değil mi kardeşim? Sen şu, şuradan bir bak kardeşim. Panjurumuz plexi malzeme mi acaba? Nasıl malzeme bilmiyoruz ama. Kardeşim nasıl bir vida atabiliriz bunu? Küçük vida var mı küçük vida? Küçük vida var mı kardeşim? Ha şuradan öyle mi atacaksın?
Şöyle.
Radyatörü değmez değil mi kardeşim? Heh, yani böyle.
Hmm.
Şuradan at kardeşim şöyle bir tane vida. Pul mu ayarlıyorum kardeşim? Şimdi arkadaşlar Süleyman kardeşim pul ayarlıyor. Arabamızın önü düzgün oluyor mu kardeşim? Allah için. He mi kardeşim?
Evet evet.
Oluyor değil mi? Yakın çekim al kardeşim şöyle. Sık kardeşim orayı. Aynen tamam. Fazla sıkma tamam yeter kardeşim. Bak. Orası tamam kardeşim. Peki burayı nasıl bir çözüm istiyorsun kardeşim? Süleyman kardeşim.
Şuradan atabiliriz belki.
Beni şuradan tersten atalım mı? Nasıl yapalım? Aynen. Şuradan bir ince ilgi de getir kardeşim. Şöyle şu tarafa doğru atalım. İyice yamult şöyle iyice. Heh, aynen öyle. İyice yamult, iyice yamult. Olmaz kırar orayı. Heh, tamam vereyim. Vereyim. Sık. Sık ağza sık.
Yeter.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi onun ayarını yaptık. Kaputu bakalım oldu mu? Biraz turbo.
Ben sığar oldu.
Arada konuşalım alalım. Kaputun ayarına bakıyoruz oldu mu? Sonuna bir şey kardeşim. Heh. Kardeşim kaputun şeyini kapattığın zaman şöyle ön tarafı nasıl oldu babacığım?
Tampon taktım on numara oldu.
Tam bunu takınca düzgün olur diyor. Doğru mu kardeşim? Olur mu? Şöyle bir saniye kardeşim. Kaputun kilitleme mekanizması nerede? İçeriden kaputun teli var mı Süleyman? Arkadaşlar şu anda gördüğümüz gibi ana kardeşimiz geldi yardıma geldi kardeşim. Şu an ne yapıyoruz kardeşim Süleyman kardeşim?
Tamponu mu ayarlıyorsun?
Evet.
Aslan kardeşim tamponu ayarlıyorsun. Şu farda tamponu tutmamız lazım ama değil mi kardeşim? Onu bir şekilde halledeceğiz bakalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tampon. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı ne yaptı Süleyman kardeşim? Farlarını taktık değil mi yerlerine?
Far, tampon, panjur.
Hepsini yerine taktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada çıkan şey ne kardeşim?
Silecek, far silecek.
Farsıcı. Aracımızın tamponu sağladı lan kardeşim.
Çok iyi.
Çok iyi oldu. On numara taktık. Tabii ufak tefek eksiği var. Macun falan çekecek yeri var. Kaputu ilk başta kardeşim aracımın marşını mı kardeşim? Ama şurada interkolün borularını söktüğümden dolayı interkolü daha tamir ettirmedik. Interkolün borularını bantlayıp ondan sonra çalıştırdım değil mi kardeşim? Hadi kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızın önünü topladık. Şu anda şu anda kardeşim ne yapıyorsun kardeşim şu anda?
Şu anda bakıyoruz.
Geldi mi kardeşim kontak? Vites boşta mı acaba? Boştaydı değil mi en son?
Evet evet.
En son boştaydı. Marşa basalım. Süleyman kardeşim şu anda ne yapıyorsun? Heh. Geldi mi kardeşim kontak?
Geldi.
Gazlı mı şu an?
Emin misin boşta? Gaz ver.
Bir saniye şöyle gaz vereyim kardeşim. İçeriden gaz vereyim.
Ver bana.
Arkadaşlar gördüğünüz şu anda stop mu edeyim? Nasıl stop edeceğiz?
Dünya boşalttı amına.
Çok mu boşalttı?
He he.
Bakayım bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı çalıştırdık fakat aksi bir durum oldu. Ne oldu kardeşim Süleyman kardeşim?
Yağ attı.
Yağ bastı turbo. Aa, aa, ne biçim? Bu nasıl durdurabiliriz kardeşim bu yağ basmasını?
Oraya intercooler takacağım.
İnterkol takacağım veyahut da bunu bilmiyorum nasıl yapacağız.
Yağ kalmadı ki arabada.
Yağ mı kalmadı? Hiç mi kalmadı? Emin misin hiç kalmadı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı çalıştırdık fakat e, kazalı bir araç olduğundan dolayı ne sıkıntısı oldu kardeşim Süleyman kardeşim?
Yağ boşaltıyor.
Şu interkol gördüğünüz gibi arkadaşlar, interkolün borusu. Buradan yağın anasını attı. Bak oradan yağ akıttı gel. Nasıl yağ akıtmış görüyor musun kardeşim? Acayip bir yağ akıtmış. Şimdi arkadaşlar şu bezle bu yağı almaya çalışacağız çünkü burada pisletmeyelim istiyoruz buraları. Bir de yağ çok eski değil mi kardeşim? Yanlış mıyım? Baksana yağ katıramamış aracımız da turbolu araç tabii ki. Acayip bir yağ var. Neyse arkadaşlar bu yağ sonra çekeriz şurada da. Şimdi arkadaşlar aracımızın gördüğümüz bir yani yapabileceğimizi yaptık. Arabamızı şaşırdık. Doğru mu? Belki son kez bir de şaşırdık.
Doğru.
Yağ çubuğunu bulamadık. Şimdi yağsızlıktan ne olur Süleyman kardeşim bu araba? Eğer yağsız kalırsa.
Yatak vurabilir.
Yatak olabilir, kilitleyebilir. Yağ çubuğu nerede Süleyman kardeşim sence bunun?
Bence bu tarafta değildir. Bunun yağ çubuğu. Şuradan çekilebilir olabilir mi? Yağ çubuğu yok herhalde, var mı? Değil. O da değil. Arkadaşlar aracımızda yağ çubuğunu da bulamadık dediğimiz gibi. Hani bulsaydık yağ çubuğunu şey yapacaktık ama. Şimdi o zaman sonra arkadaşım ne yapalım biliyor musun? Motorun zaten çalışan arkadaşlarımızı gördük. Biz arabamızın önünü çevirebilir miyiz kendimiz direkt?
Çeviririz.
İterek çeviririz değil mi? Önünü çeviririz kardeşim sonra arabamızın. Önü şöyle dursun. Hadi arkadaşlar o zaman işlemimizi yapalım. Dur dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı çalıştıramadan süremesek de e, ne yapıyoruz kardeşim?
İtiyoruz.
İterek şimdi. Direksiyon az düzelteyim değil mi? Biraz burada kaldık.
Az daha itelim.
Gitti mi kardeşim? Yürüdü mü arabamız?
Evet. Az daha itelim.
Az daha itelim dur. Sen dur kardeşim orada bir saniye. Sakin ol. Heh. Nasıl oldu kardeşim, iyi mi?
İyi, tamam, yeterli.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamızı ittik. Şuraya macun yapacaktım ama macun yapmaya gerek kaldı mı kardeşim sizce? Böyle daha iyi oldu değil mi?
Evet.
Heh. Artık gerisi bunu alan kişi veya satarsa fiyatı bilmiyorum artık. Ama önü nasıl oldu? Harbiden önünü yaptık yani arabamız.
Güzel oldu.
Güzel de oldu. Saab dokuz bin turbo. Gördün mü arkadaşlar? Şurası silecek, silecek ne olmuş kanka? Eğilmiş mi? Heh.
Kaza yapınca bükülmüş kardeşim.
Bükülmüş değil mi? Dur az daha iteyim mi kanka arabayı?
Evet, az daha itebilirsin.
Sen niye oğlum böyle farklı bir konuşuyorsun? Niye bu ayrı şey gibi konuşuyorsun kardeş?
Evet Ömer Bey. Bugünkü videomuzda ne yapacağız?
Hoppa. Böyle iyi oldu mu kanka?
Evet Ömer Bey. Evet Ömer Bey. Bugünkü videomuzda Saab'ı çektik.
Evet, saab'ı çektik. Bundan sonraki videomuzu Allah'ın izniyle çekecek. Doblo çekelim kardeşim. Doblo'yu yeni aldık.
Evet, Doblo'nun videosu da gelecek mi Ömer Bey?
Yakın zamanda inşallah kardeşim. O zaman şöyle sağ bir etrafımı çekelim bakalım nasıl olmuş. Hadi. Arkadaşlar arabamızı topladık fakat buranın parçasını takmayı unutmuştuk. Bir de kardeşim bu araba kaputu yamuk duruyor değil mi kardeşim?
Evet biraz.
Bir yerden bükmüş kaput. Nereden bükmüş tam çözemedik ama.
Şuradan.
Şurada engel olacak bir şey var mı kapanmasına? Hafiften şuradan bükmüş. O kaputu nasıl düzeltirsin kardeşim? Dostum.
Bastıracağız.
Şimdi buranın parçasını takıyoruz. Arabamızın ön numara olsun diye.
Gördüğünüz gibi aracımızı olduğu yere çektik şu şekilde. Ellerimiz falan biraz kirlendi ama e, aracımız güzel bir araç oldu. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Ön nasıl oldu? Yani hiç yoktan iyiydi, doğru mu? İlk aldığımız halinin fotoğraflarını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İlk aldığım falan fotoğraflarını falan koyacağım. Var yani videonun başında var. Arabamızın ilk hali aldığımız hali berbattı. Çamurlu falan yamuklu. Kendi şeylerimizle, çabalarımızla düzelttik. Bu da elimizden geldiği kadar. Hiç para harcamadık. Para harcadık mı kardeşim? Sadece bir cam kesime para verdik. Doğru mu kardeşim? Geri kalanını da birleştirdik, tamir ettik.
Evet Ömer Bey.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz aracımızın içini ben size gösterdim bilmiyorum ama ben biraz aracımızdan bahsedeceğim. Aracımız bak özellikleri bak size mesela şu özellikleri var. Deri koltuk. Ondan sonra hani dört cam otomatik, airbag, sunroof, klima, araba full artı full yani. Bizim bu araba özellikle göstermemin sebebi bu yani mesela. Bu araç doksan dört model bir araç. Bagajın mesela tuşu bile buradan gördün mü arkadaşlar aracımız? Arkadaşlar arabamız da düzgün yani. Öyle hani şey bir araç değil. Belki arabanın tavanında boya bile yoktu. Var mı kardeşim şimdi?
Yok gibi gözüküyor Ömer Bey.
Evet gördüğünüz gibi. Arkadan seslendirmemiz nasıl oldu arkadaşlar? Sesi düzelterek, yani sesi değiştirerek yapıyoruz şu şekilde. Ses programıyla ses yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız mal sahibi Ankara, Ankara düşünmüş. Bir de bu aracın özelliklerinden turbolu olması yani. Hem iki bin motor hem turbolu. Hem de çok düzgün bir araç. Gel kardeşim bu taraftan çekelim şöyle. Şöyle. Jantlarımızı böyle çelik jant. Yani sadece ne yapacak kardeşim? Değil mi? Güzelce kaporta boyayacak gidecek. Şöyle bir on on beş bin lira harcanacak bu arabaya. on numara olacak. Biz kendi çabalarımızla yaptık. Hiç para dediğim gibi para bile harcamadık. Ee, ve tabii arkadaşlar aracımızda da bahsettiğimize göre bu araç ne arabası? Saab Scania. Scania Saab İngiliz arabası değil mi bunlar? Tahminimce İngiliz arabası.
Öyle olması gerekiyor Ömer Bey.
İngiliz veya İngiliz veya Fransız olabilir. Tam bilmiyorum. İtalyan da olabilir. Ne olduğunu bilmiyoruz ama e, arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. E, Allah'tan zarardan saklasın diyoruz ve bitirdik diyoruz artık şeyimizi. Hani. Videomuzun sonuna geçelim o zaman. Geçelim kardeşim.
Geçebiliriz Ömer Bey.
Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz videomuzun sonuna geldik. Hepinize bakın. Sağ kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar ne kardeşim?
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Benden demek ki arkadaşlar videomuzu beğenseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz.